Of ya kankalar. Sabah sabah oruç mu tutacağız Allah aşkına? Aynen ya. Of. Sabah sabah. Allah'ım. Bir dakika ya. Robot nerede? Evet geldik.
Aa, merhaba abi.
Ya yeni mi getirdin ya? Kaç kere getirme diyerek. Oğlum bugün annenin şey yapıyormuş. 6 günü yapıyormuş. O yüzden yine getirdim. Ya of ya. Tamam gel.
Tamam ya. Bu arada benim karnım acıktı ya. Bana yemek hazırlayacak var mı?
Ben hazırlayabilirim.
Tamam. Tamam sen hazırla.
Hemen 5 dakikaya yapalım. Tamam. Tamam. Şöyle gidelim. Yemek yapalım.
Şimdi benim bakmasınız. Abi seni özledim ya.
Aa, ben de seni özledim. Gel sarılalım.
Yuhuu.
Ya niye getirdi ya yine robot? Bilmiyorum vallahi. Pumpkin. Bilmiyorum.
Yuhuu. Tamam neyse bana oturacak yer var mı? Abi bu arada telefonumu verebilirsin.
Bak sakın yine virüs bulaştırma. Geçenlerde virüs bulaştırmışsın telefona. Ondan sonra annem bana kızdı ya. Çocuk ne yapar diye. Bak bir daha virüs sokuyor görmeyeyim. Senin ağzını burnunu kırarım bak. Az son kez. Bir daha da vermem ha.
Tamam abi ver. Ver. Hiçbir şey de yapmayacağım. <laughs>
Tamam. Al. Bak iPhone 16 lan bu. Tamam mı?
Tamam abi. Merak etme o iş bende.
Şöyle. Geçelim.
Ne indirelim virüs olarak? Aa, buldum lan. Easy Phone. İndir. Aha, Easy Phone çıktı. İndirelim. Ne yapıyorsun lan? Oyun indiriyorum. He, iyi tamam. He. Abicim ya ben biraz sıkıldım. Niye çabuk sıkıldın ya? Abi sen al telefonu. Tamam. O be şükürler olsun. Bu ne ya? Kendini hareket ediyor. Telefonunuza virüs bulaşmıştın. Salak neden indirdi ki? Lan şerefsiz. Lan yine mi indirdin virüs ya? Evet. <laughs> Tamam, bir daha artık telefon güvenmiyorum. <laughs> Ne oldu abi? Anne sana kızacak ve bir yıl ceza verecek. Teknolojik ürününe bakmama. Sen ne kadar gıcıksın ya. Evet ya, bazen gıcık olabiliyor bebekler. Sıkıntı yok kanka. Lan niye virüsü bari onu söyle. Lan salak mısın? İndi virüs Easy Phone. Bir dakika ya, Easy Phone derken yani telefonu yok etme anlamına geliyor. Ay işte gördün mü? Yine virüs bulaştırdın telefonuma. Yeter artık ya, sana telefon vermiyorum artık. Al ya. Annem şimdi terlik manyağı yapar. Terlik manyağı yapar ya. Allah aşkına. Senin yüzünden. Hem ne yapayım ben bilseydin. Sus lan cücük. Allah Allah. Allah'ın belası. Gel bakalım. Yemek hazır. Şimdi sen buraya otur, sana yemeğini getireyim. Tamam.
Yemek zamanı.
Bak ben sana şey yaptım. Yumurta yaptım.
Oo, ben de severim yumurta. Çok güzel. Ekmek var mı? Ekmekle yiyerek çok severim.
Tabii ki ekmek de var. Sen otur. Ben getiriyorum her şeyi. Tamam. Şöyle oturuyorum. Şöyle. Tamam, sen otur. Bak sana çok güzel yemekler hazırladım ha.
Vay, yumurta gibi mi?
Hayır, daha farklı bir şeyler.
Ay, hani yumurta vardı?
Başka yaptım, başka. Hadi sen hemen otur diye. He, anladım. Bak sana pizza yaptım.
Oha! Ama annem izin vermiyor.
Ama sen 6 yaşındasın, yiyebilirsin artık.
He, doğru diyorsun. Aslında bilmem gerekiyor mu?
Evet, bilmen gerekiyor ama. Neyse boş ver ya. Zaten büyümüşsün.
Oh canıma değsin.
Lan biz oruçluyuz ya. Lan şimdi nasıl yiyeceğiz?
Ben bunu yanımda taşıyacağım. Ah, bitti ya.
Tamam çocuklar. Sizi de yemeklerinizi hazırlıyorum. Bak iftara az kaldı. Siz de yersiniz. Aa, tamam. Tamam. Hemen yemeklerinizi getiriyorum gençler. Allahu Ekber. Aha başladı. Tamam şimdi Melon sen pizza yiyeceksin. Başka yaptın mı? Hayır yani pizza yiyeceksiniz. Tamam. Lezzetliymiş ya. Papkin. Doydun mu Melon bu arada? Evet doydum ya, çok güzeldi. Ellerine sağlık. Sağ ol. Ben de yiyeyim.
Oh, ulan en sevdiğim pizza yapmışsın ya. Lan kaşarlı olduğunu nereden biliyorsun? Sucuk da koymuşsun. Evet. Sucuk da koydum. Sucuk. Sucuk da koydum. Şimdi klon. Bu senin. Ver bakayım hatta. Yiyeyim şöyle.
Aslında tadı önemli değil.
Apple bu senin. Oh be, sonunda. Oh. Hep sen neydi be? Kaktüs bu senin. Tamam ver. Çok acıkmıştım ya. Sana şey vereyim. Süt vereyim de sus artık. <laughs> Ya ben bebek değilim ya. Tamam, sen bebek değilsin. Ha şöyle ya. Sen bir bebesin. Ya dalga geçmeyin ya. Tomato bu senin. Tamam. Ah ulan ya. Çok güzel lan. Vallahi kuru kuru gitti de olsun yani artık. Al bu da senin.
Yuhuu.
Oh be. Ama karnım doydu ya. Uy. Tamam çocuklar, şimdi uyumanız vakti geldi. Bu arada annen gelmiş benim. Hayda. Eyvah, şimdi sıçtım ya. Ne oldu? Ya kardeşim yine virüs bulaştırdı. Ne virüs mü? O ne ya? Robert, senin haberin yok mu? Cihazını yok eden bir program o. Allah Allah. İlk defa duydum.
Allah Allah.
Merhaba, ben geldim. Anne, abim yine virüs bulaştırdı telefonuna. Ne? Ulan ben senin yapacağını. Annem, vallahi kardeşim bulaştırdı. Ulan eşşoğlu eşek. Şimdi anne terliğini hak etmedim mi? Hayır.